Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir başlangıca hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar videolarım neden silindi, neden tek videom var, neden direkt baştan başlıyoruz, sizlere onu anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolarım çok profesyonel değildi. Birazcık baştan salma gibiydi. Size çok iyi aktaramıyordum her şeyi, bilgilerim de yeterli değildi. Kendimi güzelce geliştirdim, bilgilerimi arttırdım ve artık yeni bir başlangıçta profesyonel bir şekilde devam etmek istiyorum. Size borsa hakkında, kripto hakkında nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl kendinize yeni şeyler katabilirsiniz, bunları öğrenmek amacıyla yeniden başladık arkadaşlar. Evet, videoya hoş geldiniz. Bugün Huobi'yi tanıtmak istiyorum. Huobi biliyorsunuz bir borsa. Buradan çok güzel ödüller kazanabilirsiniz. Borsayı buradan ilerletebilirsiniz. yedi yüz U S D T artı doksan Shiba veriyormuş zaten uygulamayı indirince. Bakın burada da demiş, kripto yolculuğunuza başlayın. Huobi hesabınızı oluşturun ve heyecan verici hoş geldin ödüllerini kazanın demiş. Burada ödül merkezi var. yedi yüz U S D T hoş geldin ödülü, günlük kendi drop yüz U S D T airdrop, haftalık Prime Earn ise U S D T otuz G G O, aylık Prime Box ise elli Bitcoin'i paylaş demiş. Bakın burada haberler, kripto algı raporları iki milyon, sekiz milyon, yüz altmış milyon, yüz yirmi milyon. Bakın bunlar var. Bunları şu an girmeme gerek yok. Bunlara bakabilirsiniz. Öncelikle size nasıl kayıt olabilirsiniz, nasıl giriş yapabilirsiniz, onları göstermeyi düşünüyordum. Hemen gösterelim. Kayıta tıkladık zaten. Siteye girdiğiniz gibi kayıta tıklıyorsunuz. Buraya bir doğrulama kodu girelim. Doğrulama kodum mesela buraya sallamasyon bir şeyler şu anlık giriyorum mesela. Buradan bunu giriyorsunuz. Sonra at gmail nokta com falan filan. Sonra buradan adresinize geliyor. Doğrulama kodu yapıyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz ve çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Ya da isterseniz telefon numarasıyla da kayıt olabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde kayıt olduktan sonra tekrar direkt giriyor zaten, giriş yapıyor. Sıkıntı yok. Buradan tekrar ana sayfaya gelelim. Bakın buralara az önce set atmıştım. Piyasa trendlerine bakalım. Bitcoin ne olmuş? Günlük düşüşü. Burada yirmi dört saatteki değişimini size e, işlemlerinizi daha iyi takip edebilmeniz için kolaylıkla trendleri göstermiş. Bakın Bitcoin düşmüş. Ethereum şu an piyasa düşüşte arkadaşlar, biliyorsunuz. Aşırı düşüşler oluyor. O yüzden sıkıntı durumlar. Lider kripto borsası çeşitli alım satım işlemlerine yönelik sayısız işlem ve yönetim hizmetleri. beş yüz artı beş yüzden fazla kaliteli dijital varlıklar. Burada ise yirmi dört saat içindeki işlem hacmi çok büyük bir sayı, okuyamayacağım şimdi. Burada birinci sınıf güvenlik ve risk yönetim sistemi varmış. Çevrim dışı depolama, çok faktörlü şifreleme ve yedi yirmi dört güvenlik izlemesiyle kullanıcı varlığının çok yönlü korunması. yirmi bin Bitcoin güvenlik rezervi fonu. dokuz yıldan beri hiçbir güvenlik açığı görülmedi. Üst düzey güvenlik ve risk yönetimi.
Aşağılara inelim daha fazla. Milyonlarca kullanıcı için güvenilir seçim. Çeşitli iş alanlarında için birleşik bir ağ zincirinin ekosistemi oluşturan, dünya çapında çok sayıda bölge ve ülkede özel yerel hizmetler veren on milyondan fazla kullanıcıların ilk tercihi. iki yüzden fazla bölgesel hizmet merkezleri. Her yerde işlem yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda iOS, Android, App Store veya Google Play üzerinden indirebilirsiniz. macOS, Windows oralardan da indirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve çok güzel hmm, her yerde işleminizi yapabilirsiniz. Spot denilir. Hepsini yapabilirsiniz. Huobi sizinle arkadaşlar. Topluluk. Huobi sizin için burada. Topluluklarımıza katılın ve bizimle iletişime geçin. Huobi Learn, kripto hakkında daha fazla bilgi edinerek daha iyi işlem ve yatırımlar yapın. Ortaklıklar da yapabilirsiniz. Birlikte kriptoyu daha iyi hale getiriyoruz. Ortaklık fırsatları için de iletişime geçebilirsiniz. Huobi'nin genel özelliklerine bakmaya devam edelim arkadaşlar. O T C Market'ten şöyle en üste gelelim. O T C Market'e tıklayalım. Bakın O T C Market nedir? O T C Market'ten paranızı sanal dolara çevirebilirsiniz. U S D T'ye mesela dolarınız mı var? Normal dolarınızı siteye yatırdınız. Bunu sanal doları U S D T'ye ya da isterseniz farklı herhangi bir şeye çevirebilirsiniz. Dogecoin'e, Bitcoin'e her şeyi çevirebilirsiniz. Mesela buradan da bunu seçebilirsiniz. Mesela neler var? T R Y var. Her türlü ülkenin parası var. Mesela falan fistan bakıyorsunuz. Buradan istediğinizi çevirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii U S D T kalsın. En çok kullanılan bu zaten. Buradan da bunu Bitcoin falan her şeye şey yapabiliyorsunuz. Çevirebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Daha sonra bakalım buradan piyasalara baktık zaten. Spot işlemleri, spot işlemler, margin, kaldıraç. Spot işlemler, spot işlemleri inceleyelim. Spot işlemler bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar bakın burası spot işlemler kısmı. Spot işlemler biliyorsunuz seviyede spot işlemleri. Buradan e, çok fazla düşüşte şu an. O yüzden sıkıntı bir durum. E, dikkatli şekilde oynayın. Her şeyinizi kaybetmeyin. Spotlar bakın Bitcoin burada yüzde bir nokta sekiz. Buradan neyin ne kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Spot işlemler zaten bildiğiniz bir şey. O yüzden bunu tek tek nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Bu videonun hakkında değil. Buradan margin kaldıraç ile karınızı katlayın demiş. Buradan margin e, spot mantığında yine. Buradan da daha da fazla kazanabiliyorsunuz. Trading bot bunlar beta'da şu an. Bunlara şu an aslında bakmaya gerek yok. Bunların hepsi spot işlemler, sıkıntı yok. Bunlara tek tek bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Türevlere bir genel bakış atalım. Yeni sekmede bunu açıyorum. Evet, bekliyoruz. Bakın Huobi Futures. Türev işlemlerini etkinleştirmek için hesap oluşturun. Bol ödüllü çekilişler sizi bekliyor. Bakın duyurular var burada. Yeni listelemeler. Popüler. Huobi'nin yirmi dört saatlik futures işlem hacmi. Bakın e, neredeyse üç milyar dolar işlem hacmi varmış. İşlem yapabileceğiniz çeşitli türev ürünleri var burada. Coin Futures, tüm coin futures işlemlerin vade bitişi. Bakın burada bunları okuyabilirsiniz.
Burada e, yapabileceğiniz çeşitli türev ürünlerini gösteriyor. Gerek yok, ben okumayacağım şu an. Tüm türev plat, e, işlemler için tek platform. Güvenli ve profesyonel, işlem yaparken risklerden sizi koruyor. E, her an her yerde de işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten gerçekten harika bir site. Buradan tekrar dönelim Huobi Global'a. Vadeli işlemleri geçiyorum. Bunlar zaten aynı. Finans hizmeti. Mesela staking'e bakalım. Buradan oy vererek ee, bunlara stake'e oy verebilirsiniz. Ben şu an oy vermiyorum. Siz isterseniz oy verebilirsiniz. Buradan her türlü şeyi size sağlıyor zaten site. Çok çeşitli bir site arkadaşlar. Bakın buradan da airdrop kazanabiliyorsunuz. Varlıklarınızı kitleyerek airdrop kazanabilirsiniz. Onu da size öneriyorum. Ethereum iki nokta sıfır varmış. Tek tıkla tokenları dönüştür. Buradan da token dönüştürme aynı mantık. Bu şekilde arkadaşlar öğrenmeye tıklayalım. Burada zaten benim anlattığım şeyleri size anlatıyor. Anlamadığınız kısımları buradan da anlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kripto öğrenmeye başlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar site size her türlü imkanı, her şeyi sağlıyor. O yüzden sıkıntı etmeyin. Bakın burası bu şekilde, burası bu şekilde. Huobi Global'da bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beklemekte kalın. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.